Basit tarhana çekme makinesi eski bozulmuş bir blenderdan faydalanarak üst bölümünü söküp attım. Bıçak olarak da kendi bıçaklarını kullanıyorum. Bu şekilde bildiğimiz matkap ile iç kısmını sökerek şu bölümü ayrıydı. Bunun içine montaj yaptım. Güçlü bir tutkal ile de bunları birbirine sabitledim. Buradan matkap güçlü olduğu için kolaylıkla dönüyor ve tarhanayı bu şekilde getiriyor. Biraz daha kuruduktan sonra bir daha geçebilirsiniz. Çünkü kurudukça daha da güzel işlem sağlıyor. Bu biraz daha kuruyacak. Bir tane daha geçtiğimiz zaman güzel bir kıvama gelmiş olacak. Şimdi bunun bir de çekimini göstereyim. Matkabımızın ucuna bu şekilde taktıktan sonra bu şekilde, tabii yüksek devirde biraz daha. Tek elimle çektiğim için biraz zor oluyor. İşlemi bitince kalburdan geçerken de devam edeceğim. Kuru olması parçalanmasını daha kolaylaştırıyor. Yaş olması biraz daha süreyi uzatıyor. O yüzden tekrar kuruduktan sonra biraz daha, ondan sonra tekrar geçtikten sonra daha da güzel kıvama geliyor. Sizlere tavsiyem arkadaşlar, bunu çok az bir boşluk bırakın. Bundan biraz daha fazla doldurabilirsiniz. Şu anda bittiği için en son bölüm. Şuraya kadar doldurabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar yoğun olursa zaten matkap da güçlü olacağı için dönmekte herhangi bir problem olmayacaktır. Yoğun olduğu için bıçak hepsini kesme avantajı daha yükselecektir. Az olduktan sonra havada uçuştuğu için bıçak daha az temas ediyor. O yüzden kesimde biraz zorlanıyor.
İsterseniz bunu elekten geçtikten sonra tekrar bir işleme tabi tutabilirsiniz. Oldukça yine de bayağı bir güzel işlem yapıyor. Tarhana biraz nemli olduğu için içerisinde bu şekilde topaklanmalara da sebebiyet veriyor ama bu videoyu hanımların yorulmaması için pratik bir yöntem. Çünkü saatlerce uğraşıyorlar tarhana için, ev tarhanası için. Bu şekilde de kolaylık olmuş oluyor. Bunu bir daha çektiğimiz zaman istenilen kıvama da gelmiş oluyor. Ve saatlerce vakit almaktansa bu kadar şey tarhana yarım saatte, bir saatte çıkıyor. Kolaylık olsun diye bu ev hanımlarına diye çektim. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Pratik ev kolaylıklarıyla alakalı. Ama yoğunluk olarak ahşap, süs, torna, dekorasyon üzerine de çekmeye devam edeceğim. Diğerki videolarda görüşmek dileğiyle.